Merhaba arkadaşlar, bu haftaki biyoloji ödevimizi çözmek için bir aradayız. Konuyu da ufak çaplı tekrar ederek bilgilerimizi pekiştirelim dilerseniz. Bu haftaki konumuz bakteri arke alemi ve protista alemiydi. Biliyorsunuz ki bakteri ve arke alemi daha önce sunumlarda anlatılmıştı ama tekrar yapmıştık. Bu nedenle bizim için iyi oldu. Şimdi başlayalım. Birinci sorumuz bakteriler alemindeki canlıların genel özellikleriyle ilgili. Biz neyi biliyoruz? Bakteriler çok basit yapılı hücreye sahip. Bu hücrelere prokaryot hücre ismi veriliyor. Prokaryot bir hücrede kesinlikle zarla çevrili çekirdek ve zarla çevrili organeller mevcut değil. Yani bakterilerin genel özelliklerinden birincisi prokaryot hücre yapısına sahip olmaları. Bir diğeri ise az önce söylediğim cümlede şunu ifade ettim. Dedim ki bakterilerde zarla çevrili çekirdek ve zarlı organel bulunmaz. Bundan dolayı zarsız organellerden sadece ribozom prokaryot hücre yapısına sahip bakterilerde bulunmaktadır. Yine aynı şekilde az önce ifade ettik, tek veya çift zarlı organeller bakterilerde mevcut değildir. Genel özellikler olarak bunları nitelendirebiliriz. İkinci sorumuza gelelim. Bakterileri sınıflandırırken hangi özellikler ölçü olarak kullanılır? Biz bunu Zoom'daki dersimizde de irdeleyerek söylemiştik. Bakterileri sınıflandırırken sadece 3 tane kritere dikkat ediyoruz. Bunlar nelerdi? Bakterilerin beslenme şekilleri, solunum şekilleri, gram boyası ile boyanıp boyanmama durumları. Şimdi beslenme şekillerinde biliyorsunuz ototroflar yani üreticiler vardı, bir de heterotroflar vardı. Ototrof bakteriler fotosentez yapıyor ise fotoototrof, kemosentez yapıyor ise kemoototrof olarak isimlendirilmişti. Solunum şekillerine baktığımızda ise ne vardı arkadaşlar? Zorunlu olarak oksijenli solunum yapanlar vardı. Zorunlu aerob. Oksijensiz solunum yapanlar vardı zorunlu olarak. Zorunlu anaerob. Ondan sonra geçici aerob ve geçici anaeroblar vardı. Bunların hepsi sunumlarımızda yazıyordu. Gram boyası durumuna ise bakteriyi dıştan saran peptidoglikan yapılı hücre duvarının kalınlığına göre boyanıp boyanmamasına göre ayırt ediyor idik. 3 numaralı sorumuza bakalım. Bakterilerin tümünde ortak olarak hangi yapıların bulunduğunu sormuşuz. Tüm bakterilerde neler vardı arkadaşlar? Peptidoglikan molekülünden oluşmuş bir hücre duvarı, genetik materyal yani DNA ve RNA, ribozom organeli görevi neydi? Protein sentezleme, sitoplazma ve depo polisakkaritleri neydi? Glikojen. Zaten enzim kullanma, enzim üretme tüm canlılarda da ortak olduğu gibi bakterilerin tümünde de ortak görülmektedir.
Evet, şekillerine göre bakterileri kaç grupta inceliyoruz? Öncelikle burada şuna dikkat ediyorduk. Bakterileri biz sınıflandırırken şekillerine bakmıyoruz. Sınıflandırma ölçütlerimiz solunum şekilleri, beslenme şekilleri ve gram pozitif negatif olmalarıydı. Bu sadece onları nitelendirmek için oluşturulmuş bir kavram. Şekillerine göre yuvarlak, çubuk şeklinde, virgül şeklinde ve spiral şeklinde bakteriler olarak bunları sınıflandırdık. Beşinci sorumuz fotosentetik ve kemosentetik bakterilerin özellikleri. Az önce bahsettik. Bakterileri sınıflandırırken beslenme şekillerine bakıyoruz. Bu beslenme şekillerinden ototrof olanlar var ve heterotrof olanlar var. Ototrof olanlar fotosentetik ve kemosentetik olarak nitelendirildi. Bunların ortak özellikleri neler arkadaşlar? Öncelikle hem kemosentezde hem fotosentezde besinin içerisine karbondioksit özümlemesi yaparak karbonu ilave etmek. Bu kesinlikle ortak. Her iki bakteri tipi de prokaryot hücre yapısına sahip, onun sağladığı özellikleri içerecek. Bu durumda genetik materyalleri sitoplazmada bulunacak, çekirdekleri olmayacak ve zarla çevrili organelleri olmayacak. Hem fotosentetik hem kemosentetik bakteriler organik besin üretecek. Ortak hedef bu zaten. Altıncı sorumuzda ise bu sefer aralarındaki farkları sormuş. Biz neyi biliyoruz? Fotoototrof deyince aklımıza klorofil molekülü geliyor. Bakteri prokaryot basit bir yapıya sahip olduğundan dolayı kloroplast organeli içermiyor. Çünkü o çift zarlı bir organel. Bundan dolayı ışığı soğuracak pigment olan klorofil sitoplazmada hücre zarına yakın bölgelerde bulunacaktır ve bu fotosentezi ilerletecektir. Ve güneş ışığına ihtiyaç duyacak fotoototrof bakteriler. Yine karbon kaynağı olarak karbondioksit kullanacak. Kemoototroflarda ise klorofil bulunmayacak. Bu nedenle güneş ışığına ihtiyaç yok. Güneş ışığına ihtiyaç yok ise demek ki kemosentetik bakteri aktivitesini hem gece hem gündüz devam ettirebilecektir. Evet, bir sonraki sorumuz. Fotoototrof ve kemoototrof bakteriler organik besin üretirken hangi inorganik maddeyi ortak kullanır? Zaten bunu az önce söyledik. Karbondioksit özümlemesi yaparak organik besinin içindeki karbonu buradan alırlar. Hem fotosentetik bakteriler hem de kemosentetik bakteriler. Çürükçül bakteriler, yani heterotrof beslenen bakterileri biz ikiye ayırmıştık. Tüketicileri, parazit olanlar ve saprofit çürükçül bakteriler diye. Bunların ne gibi bir önemi var? Yani bizim hayatımıza ne gibi bir fayda sağlıyor bunlar? Ekosistemde nasıl bir dönüşümlülüğe neden oluyorlar?
Bu tür bakteriler dış ortama salgıladıkları enzimlerle bitki ve hayvan ölülerini, yani bunlardan oluşmuş olan organik basit atıkları inorganik maddeye dönüştürerek tekrardan bunları bitkilerin kullanımına sunuyor. Yani bir nevi geri dönüşüm kutusu demiştik. Yani hem kendileri besin olarak bunları tüketiyor hem de bunları daha faydalı inorganik maddelere dönüştürüyorlar. Evet, burada tüketici bakterilerle ilgili bir soru sormuş. Yani hem saprofit hem de parazitlerin en önemli farkları. Biz özellikle Zoom'daki dersimizde bunun üzerinde durduk. Ne demiştik? Saprofit bakterilerin sindirim enzimleri gelişmiştir ve hücre dışı sindirim yaparak hücre dışında bulunan polimer besin maddesini monomerine dönüştürerek aktif taşıma ya da difüzyonla o küçük molekülü, monomeri hücrenin içerisine alıyor idi. Fakat parazit bakteriler söz konusu olduğunda bunlar tam bir parazit davranışı sergiliyordu ve hiçbir şekilde sindirim enzim sistemleri olmadığı için, enzim üretemedikleri için bunlar hücre dışı sindirim yapamıyorlar. Sadece ve sadece çoktan sindirime uğramış o monomerler nerede ise oraya yaklaşıyorlardı. Örnek vermiştik, bağırsaklarımızda bulunan E. coli bakterilerinden bazıları bizim bağırsaklarda monomerlerin bulunduğu yerlere üşüşüp orada bizim bazı bağırsak hastalıklarına sebep olmamıza neden oluyor idi. Evet, 10. sorumuz. Burada da solunum şekillerine göre bakterileri sınıflandırdık. Biliyorsunuz solunum şekillerine göre 4 tipimiz var. Birinci tüpte, bunu zaten Zoom'da da anlattık. Birinci tüpte bakın bakteri popülasyonu genellikle tüpün dibinde. Ondan dolayı yani buradan ben neyi çıkarıyorum? Genel anlamda bu tüpteki bakteriler oksijenden kaçmışlar. Tek tüpün üst kısmına dağılım göstermiş. Bunlar geçici aerob, yani geçici olarak oksijenli solunum yapacak ama normalde anaerob, yani oksijensiz solunum yapıyor. Şuna baktığımız zaman ise bakın oksijenin olduğu yere daha çok bakteri toplanmış ama aşağılarda da tek tüp var. O zaman bunlar geçici olarak anaerob, yani normalde oksijenli solunum yapıyor. Diğer iki tüpte ise olay çok net. Bu tüpte üste toplanmış. Demek ki bunlar zorunlu olarak aerob. Bunda ise zorunlu olarak anaerob olduğunu söyleyebiliriz. Diğer sorumuz bu. Evet, bir hücrenin oksijenli solunum yapabilmesi için mitokondri bulundurması zorunlu mudur? Şimdi biz neyi biliyoruz? Mitokondri sadece ökaryot hücre yapısına sahip canlılarda bulunuyor. Çünkü çift zarlı bir organel. Bu durumda prokaryot olan bakteri mitokondrinin verimliliğini sağladığı o krista yapısı gibi bir adaptasyona uğruyor. Nasıl yapıyor bunu? Hücre zarından içe doğru bir çöküntü oluşturuyor. Kıvrılma ve bu yapıya mezozom adı veriliyor. Bu mezozom bir organel değil. Bunu söylemiştik. Demek ki mitokondri bulundurması zorunlu değilmiş.
Şimdi gelelim Protista aleminden sorularımıza. Protista alemini kendi içinde sınıflandırırsak gördüğünüz gibi yapı, hareket ve yeteneklerine göre kamçılılar, kök ayaklılar ya da yalancı ayaklılar, sporlular, sivriler, algler ve cıvık mantarlar olarak sınıflandırmıştık. Protista aleminde yer alan canlılardan hangileri ototrof? Yani diyor ki bana Protista aleminin geneline bak ve buradan üretici olanların örneklerini ver. Protozoalardan kamçıyla hareket eden öglena, algler var bir de biliyorsunuz hem mikroskopik hem makroskopik algler var. Bunlar fotosentez yapabilir, yani ototrof özellik gösterebilir. Üçüncü sorum, tatlı suda yaşayan tek hücreli canlılarda fazla suyun dışarı atılma problemini nasıl çözüyoruz? Tatlı suda yaşayan amip, öglena, paramesyum gibi tek hücreli ökaryot canlılarda hücrenin içine çok fazla su girdiğinde hücrede artık arkadaşlar bir şişme meydana geliyor. Bundan dolayı da hücre artık su almak istemiyor. Yani ozmotik basıncı düşüyor, turgor basıncı artıyor. Ve bu sinyal kontraktil kofulu uyararak hücrenin daha fazla ATP üretmesine neden olup fazla suyu bu yapıyla hücre dışına atmasını sağlıyor. Zaten dördüncü sorumuzda bununla hemen hemen aynı, sadece farklı sormuşum. Beşinci soru. Öglena'da bulunan hangi özellikler bakterilerden farklıdır? Öncelikle şunu bileceğiz. Bakteriler bakteriler aleminde, öglena ise protista aleminde. Yani bir canlı alemi prokaryot, diğeri ökaryot. Fakat tek ortak özellikleri burada, ikisi de tek hücreli. Ama biri prokaryot, diğeri ökaryot. Peki farkları ne? Öglena tek hücreli ökaryot. Çekirdeği ve zarla çevrili organeli var. Hücre duvarı bulunmuyor. Bakteri ise tek hücreli prokaryot bir hücre. Çekirdeği ve zarla çevrili organeli bulunmaz. Peptidoglikandan oluşmuş bir hücre duvarı mevcuttur. Öglena'ya hareket olanağı sağlayan yapı nedir? Kamçıdır ve şunu söylemiştik özellikle. Bazı bakterilerde de kamçı var demiştik. Ama bakterilerde bulunan bu kamçı hücre iskeleti tarafından oluşturulmuyordu. Çünkü hücre iskeletine sahip olma yalnızca ökaryot hücre yapısına sahip olan canlılarda oluyor. Yani öglenindeki kamçı hücre iskeleti tarafından oluşturulurken bazı bakterilerde bulunan kamçı ise bu yapı tarafından oluşturulmuyordu. Evet, bazı canlıları sınıflandırmak zordur. Bunu biraz yorum sorusu olarak sormuşum ama biraz siz saçma buldunuz bunu. Neyse ben kendimce şöyle yazdım buna. Cıvık mantar mesela, adında mantar yargısı geçiyor. Ama biraz bunu sınıflandırmak zor. Çünkü tek fark mantarlar aleminden tek farkı çeperlerinin olmaması.
Evet, 8. sorumuza bakalım. Amipleri paramesyumdan ayıran özellik. Amipte şekil sabit değildi biliyorsunuz. Şekli sabitleyen yapıya biz pelikula ismini veriyorduk. Amipte bu mevcut değil. Paramesyumda ise sabitleyici bir pelikula dediğim o tabaka mevcut. Pelikula hücre zarı falan değil arkadaşlar. Sakın kafanız karışmasın. Amip yalancı ayaklarıyla hareket ediyor. Paramesyum ise silleriyle hareket ediyor. Bunları farklar olarak söyleyebiliriz. Son sorumuza bakalım isterseniz ve bitirelim. Amip ve paramesyumun ortak özellikleri neler? Hepsinde hücre zarı var. Zarlı organeller, sitoplazma, kontraktil koful, DNA ve RNA yani genetik materyal, endositoz yapabilme ve bu şekilde genel özellikler mevcut. Bir sonraki ödev çözümümüzde görüşmek üzere.